Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte güzel ve kaliteli pilav yapmayı göreceğiz. Öncelikle kaliteli pilav için doğru pirinç seçimiyle başlıyoruz. Doğru pirinç gördüğünüz üzere kırık beyaz renginde iri taneli pirinçtir. Bu baldo tabir ettiğimiz pirinç türüdür. Şimdi bu baldo tabir ettiğimiz pirinç türünü ölçü olarak ya bu şekilde bir kase kullanacağız ya da görmüş olduğunuz su bardağını ölçü olarak kullanacağız. Bir su bardağı pirinç takribi iki kişiye yetecek kadar, yani iki porsiyon pilav şeklinde düşünebiliriz. Her bir bardak ya da bir kase pirinç iki kişilik pilav oluyor. Şimdi görmüş olduğunuz pirincimizi yıkama kabımıza alıyoruz. Yıkama kabımıza almış olduğumuz pirincimizi sıcak ya da soğuk olmayan, ılık tabir edeceğimiz, elimizin dayanacağı sıcaklığa kadar ılık su ile yıkıyoruz. Ve sürekli bu şekilde karıştırarak nişastasını çıkmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz üzere nişastası çıktıkça suyun rengi değişmekte. Neden sıcak ya da soğuk suyla yıkamıyoruz? Çünkü çok sıcak kaynak su ya da çok soğuk olan normal ya da ısı derecesinde olan bir su pirincin yapısının bozulup kırılmasına sebep olacaktır. Bu nedenle sadece elimizin dayanacağı ılık su ile güzelce yıkıyoruz. Ve bu şekilde su duru hale geldiyse eğer, bu pirinçte bulunan nişastanın çıkmış olduğunu ve pirincin nişastasından ayrılmış olduğunu göstermekte. Şimdi hemen hiç bekletmeden bu suyu süzüp pirincimizi dinlenmeye bırakıyoruz. Pirincimizi güzelce süzdükten sonra en az on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Pirincimiz dinlenirken bir tencereye kaynamak üzere su alıyoruz ve iyice kaynatıyoruz. Ve şimdi pirincimiz on beş dakika takribi dinlendikten sonra gördüğünüz üzere zaten susuz kuru bir halde olacaktır.
Ve biraz da şişmiş olacaktır. Bu hale geldikten sonra şimdik ortalama otuz santimlik bir teflon tavayı alıp içerisine yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı koyuyoruz. Ayrıca içerisine koyduğumuz oranın yarısı kadar da tereyağını da ekleyip tereyağını eritiyoruz. Tereyağı iyice eridikten sonra içerisine burada istediğimiz şekilde tel şehriye ya da arpa şehriye kullanabiliriz. Ama ben tel şehriyeyi tercih ediyorum. Takribi bir yemek kaşığı kadar tel şehriyeyi de ekleyip sadece rengi dönene kadar kavuruyoruz. Ve sürekli karıştırmayı unutmuyoruz ki iki renkli ya da üç renkli rengarenk bir şehriyemiz olmasın. Ve dikkat ettiğiniz üzere şehriyemizin rengi döndü. Şimdi içerisine pirincini de katıp yüksek ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Ama asla içerisine tuz katmıyoruz. Çünkü içerisine katmış olduğumuz tuz pirincin kırılmasına sebep olacaktır. Bu sebeple pirinci kavururken asla içerisine tuz katmıyoruz. Bu şekilde sadece yağ ile kavuruyoruz. Geniş geniş. Ve şimdi kaynama suyuna pilavımız için yeter ölçüde tuz ekliyoruz. Bu da aşağı yukarı bir tatlı kaşığı ya da bir buçuk çay kaşığına yakın ölçüdedir. Ayrıca pilavımızın tane tane olmasını düşünüyorsanız içerisine bir çay kaşığı kadar toz şeker ilave etmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü bu pilavınızın daha tel tel, daha tane tane olmasını sağlayacaktır. Güzelce karıştırıp suyun altını kapatıyorsunuz.
Çünkü altını kapatmazsanız suyun içerisinde bulunan şeker karamelize olup renginin kahverengi rengi almasını ve pilavın kararmasına sebep olacaktır. Şimdi suyumuzun ağzını kapatarak bekliyoruz. Pilavı yaparken asla unutmamamız gereken bir diğer husus da pirinci çok yüksek ısılarda kavurmanız gerektiğidir. Eğer düşük veya orta ısılı ocakta kavurursanız tam anlamıyla kavurmanız daha uzun alacak ve istenilen orana gelmesi daha uzun sürecektir. Bu arada da pirinciniz kırılacaktır. Bu yüzden yüksek ısıda kavurmayı unutmayın. Pilavımızın doğru oranda kavrulduğunu anlamak için tek bir yol vardır. Eğer göz aşinalığınız yoksa pirince şöyle dokunarak dikkat ettiyseniz bir metal sesi elde edeceksiniz. Eğer bu sesi elde ediyorsanız pirinciniz doğru oranda kavrulmuştur. Hatta dikkat ederseniz pirince her dokunuşumuzda bir metal sesini andıran bir ses verecek bize. Şimdi eğer tenceremiz doğru ısıdaysa dökeceğimiz su ile kaynayacaktır. Ve gördüğünüz üzere bu kaynamadan da anlıyoruz ki tencere ısımız doğru bir ısıdır. Şimdi gelelim su ölçüsüne. Dikkat ettiyseniz pirinçler şu an halen görünüyor. Demek ki bu su yeterli değil. Şimdi suyunu biraz daha arttırıyoruz. Şu an yeterli mi? Bakıyoruz. Ve şu an pirinçler gözden kayboldu. Ve gördüğünüz üzere ölçümüz bir buçuk ölçüye ulaşmış oldu. Şimdi altını kısarak suyunu çekene kadar pişmesi için bırakıyoruz. Ve işte pilavımızı kontrol ediyoruz. Bu şekilde göz göz olduysa eğer pilavımız hazırdır. Altını kapatıp güzelce sadece bir ters yüz yaparak bütün pilavı içindeki sıcak havayı çıkartıp ayrılmasını sağlıyoruz. Çünkü havayı çıkarmadığımız takdirde içinde kalan hava ile pilav lapalaşacaktır. Şimdi üzerine bu şekilde kağıt havlu örterek üzerine kapağını kapatıp hava almayacak şekilde bir on dakika kadar dinlendiriyoruz. Ve daha sonra servis ediyoruz. Ve şimdi pilavımızı açıyoruz.
Yeni yeni tarifler, Türk, Dünya ve Osmanlı lezzetleriyle tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.